Ermenek Pınarönü köyünden güncel haberleri izleyebileceğiniz haber saatine hoş geldiniz.
MEDAŞ elektrik ekipleri Macar Naci'nin kaçak yaptığı evin elektriklerini kesti. Macar Naci'nin Pınarönü köyünde Derebağ'da Çölmek Mehmet'e ait bahçeyi, dalavere, yalan, dolan, hileyle mirastan mal kaçırma, muris muvazası saiki ile üzerine geçirdiğini daha önceki yazılarımızda ve haber videolarımızda anlatmıştık. Macar Naci burayı üzerine geçirir geçirmez hemen buraya bir ev yaptı. Orayı da noterde imzaladığı kiralama sözleşmesiyle Kanadalı yabancı birine Temmuz iki bin yirmi dörtte kiraladı. Tabii ki bu formalite kira sözleşmesi Kanadalı'nın köyde kaçak yaşadığı hakkında şikayetler jandarmaya ulaşması nedeniyle hakkında soruşturma başlayınca onu suçtan kurtarmak amaçlıydı. Hemen elli metre yukarıda kendi evinden aşağı elektrik kablosu çekerek bu kaçak ve ruhsatsız yapılan eve elektrik vermeye başladı. Başka bir evden başka bir parseldeki kaçak ve ruhsatsız eve, yapıya kablo, hat çekerek elektrik vermek ve kullandırmak, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre usulsüz elektrik kullanımı suçunu oluşturduğundan MEDAŞ Elektrik Dağıtım Şirketi yetkilileri tarafından fırıldak, dalavereci Macar Naci'nin Derebağ'da Çölmek, Mehmet'in bahçesine çektiği elektrik kablosu ve hattı kaldırtıldı. Yalancılığa, fırıldakçılığa, üçkağıtçılığa alışkın olan bu dalavereci şahıs, Macar Naci, devlet kurumlarını da kandırmaktan geri kalmıyor. Ey Macar Naci! Sen Pınarönü köyü halkına yalan söylemekten, kendi öz yeğeninin bile parasını çarpmaya ve kandırmaya çalışmaktan utanmadığını biliyorduk. Ama devlet kurumlarına da aynı fırıldağı, dalavereyi çevireceğini hiç tahmin etmemiştik. Çok yakında devlet kurumlarına çevirdiğin fırıldaklarda su yüzüne çıkacak. İki kuruşluk para hırsı uğruna bu dünyada düştüğün rezil durum bu. Bazı devlet kurumlarını kandırmayı ve yasaları kenarından, etrafından dolanmayı başardın sayalım. Bakalım Allah'ın yasalarını ve kanunlarını da kandırabilecek misin?